Trabzon'da yöresel ürünler satan bir esnaf son günlerde çektiği iştah kabartan sıra dışı kuymak videolarıyla dikkatleri üzerine topluyor. Şimdi işi daha da ileri götürdü çılgın Trabzonlu. Kuymağı forkliften, merdivenden, hatta çatıdan uzatarak test etmeye kalktı.
5,5 metre kadar uzattık. İstesek 10 metre de uzatabilirdik.
Forkliftten, merdivenden hatta çatıdan çektiği bu sıra dışı videolarla kuymak peynirinin kalitesini test ediyor.
İnşallah bir daha sefer vinçle deneyeceğiz onu.
Trabzon'un Of ilçesinde yöresel ürünler satan İbrahim Muratoğlu son günlerde çektiği kuymak uzatma videolarıyla gündemde.
Fenomen olma gibi bir amacımız yok. Burada peynirin, mısırının, tereyağının kalitesini göstermek için yaptık.
Trabzon'un Of ilçesinde yöresel ürünler satan İbrahim Muratoğlu yöresel bir lezzet olan kuymakla ilgili gelen soruları yanıtlamak üzere ilginç videolar çekiyor.
İşte forkliftin üzerine çıktık. Peynirin ne kadar, kaç metre uzadığını göstermek istedik.
Kuymak uzatma videosunu sadece forkliften de değil, çatıdan, merdivenden hatta Of tabelasının önünden de çekti. Uzadıkça uzayan kuymak videoları sosyal medyada bir hayli ilgi gördü. Muratoğlu uzayan kuymağın sırrını ise peynirin kalitesine bağlıyor.
Tabii peynirin bir sefer taze olması gerekiyor. Her zaman aynı şekilde, aynı kıvamda uzatabiliyoruz onu çok şükür.